Herkese merhabalar. Bu videoda bir başka sorularla ilgili muhatap olalım istiyorum. Birinci sorumuz, düşüncelerinizi durdurmak istemeyen var mı? Herkes düşüncelerini durdurmak isteyebilir. Düşüncelerini kontrol etmek isteyebilir. Fakat bu imkansız. Hatta imkanlısını söyleyeyim sizlere. Düşüncelerinizi durdurmak istiyor musunuz? Bunun tek çözümü maalesef yaşamamak. Peki ben size daha iyi bir çözümle geliyorum. Düşüncelerinizi durdurmak değil de düşüncelerinizle birlikte hareket etmeyi çözüm olarak sunuyorum. Bizim zihnimiz hep bir makinedir. Hep bir düşünce üretir. Ben yetersizim, ben değersizim, ben çok kötü bir insanım, bir işe yaramazım gibi. Hep zihnimiz üretir. Peki asıl soru şu. Bu düşünceler gelirken biz ne yapıyoruz? Yerimizde mi kalıyoruz? Yoksa hareket halinde kendi istediğimiz, arzu ettiğimiz hayata dönük çaba mı harcıyoruz? Bunu kendinize sorun. Cevabını yorum olarak da yazabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Ben psikolojik danışman Metehan Çakal. Bir başka videoda görüşmek üzere.